Hep hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir seriye başladık. Adı Parazitler. Evet, süper bir seri. Evet, ben burada bir video öncesi ağaç falan kazdım. Evet. İşte gördüğünüz gibi böyle bir yerimiz kırıldığında şey olma var. Sıcaklayabiliyoruz falan. Su içmemiz lazım. Parazit modu yani dediğim gibi. İleride bu arada yani hiç iyi şeyler yok. Ben hiç ileri gitmeyeyim mi bilmiyorum. Göstereyim mi size? Ama ölme ihtimalimiz var. Çok dikkatli olmamız lazım. Yakınlarda boss var. Burada. Aha, kaç. Gördü bizi. Evet arkadaşlar, buradaydı. Aha, arkamda. Sesleri duyuyorsunuz mu? Fake atamam ki bak. Nasıl oradan görüyorsun? Aha, ayaklarımı kırdım. Ama o kadar da değil. Bir gidin ya. Video başlar başlamaz. Keşke göstermeseydim. Arkada mı? Değil. Allah'a şükür. Biz, ben burada tavukları av-, avlarken videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Uzun zamandır video çekmiyorum. Gel lan buraya tavuk. Yani, yani bu tavukları da bulaşacak. Oh, mis gibi değil mi? Kardeşim. Şşt, gel kaçma. Tek yemeğim sensin ulan. Acıkıyoruz, susuyoruz. Durun. Suda yapacağım. Ay, suda yapacağım diyorum. Daha böyle daha cam şişe yapacağım. Böyle direktmen denizden mi alıyoruz yoksa direktmen içiyor muyuz ya? Bir yorumlara yazın, ben bilmiyorum. Bir deneyeyim şimdi. Hiç mod, bu modu bilen var mı ya? Aranızda. Ben buradan birazcık şey kazıyorum, taş. Kömür falan çıkarsa güzel olur yine. Bu yer, buraya bu gecelik yerleşelim de çünkü yani akşam öyle bir parazit olacak ki anlatamam. Ee, şimdi bacağımı kırdığım için suluğumuz geldi. İyi mi? Heh.
Çalışma masası yaptık. Orada çalışma masasını unuttum ben. Heh, ne güzel. Ee, şimdi bunu oduna çevirelim. Şöyle yapalım. Tamam, güzel. Bir tane bundan. Ondan sonra bunun yakıtı olarak da bunu kullanacağım. Tamam. Okey. Şimdi kum var mı kum abi? Heh, tamam, bir tane şişe yapacağım da. Üç tane yeter. Yani fazla olmasın. Nerede? Heh, okey. Mis gibi ya. Şunları ısıtalım. Gerisiyle de kömür yaparız şunlarla. Tamam. Bu arada vücudumuzu böyle görmek çok güzel. Böyle elime balta falan alınca şöyle gözüküyor. Ve unuttum sanmayın. Videoya abone olup like atın. Tamam mı? Dostum. Aha, yanıyoruz. Altta görüyorsunuz. Çok yükseliyor. Hemencik. Aha. Ekran kızarmaya başladı. Alta girelim. Burası serin mi? Yoksa suya atlayacağız. Bir dakika arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi cam şişe yaptım. Çok güzel. Şimdi buradan suları alıyoruz. Mis gibi. Şimdi içelim bir tane. Oh, kafa. Ya bu şey değil mi? Zehirli. Ha. Ne güzel kardeşim. Ha, thirst. Susuyoruz. Ah, ne güzel. Su su. Ama doldurmamız lazım yoksa daha fena olacak. Başımız dönecek, canımız gidecek. Susuzluktan öleceğiz yani. Bu suyu neresi? Nasıl arındırıyoruz? Arındırıyoruz. He, biliyorum ya. Yarım saattir. Bizim orada fırın var ya, bununla mı yapıyoruz? Yoksa ben mi yanlış biliyorum? Heh, biliyorum. Doğru. Akıl ya akıl. Bakalım. Ver bakayım bana. Tamam. Perfect. Temiz. Arındırılmış su. Arındırılmış su. Ne güzel. Tamam. Birazcık daha alayım da.
İçmeyeceğim direkt. Direkt ben oraya götürdüm. Bu üç tanesi yeter mi ki bana? Yemek de pişirmemiz lazım. Bacağımı iyileştireceğim. Bandaj falan yapacağım ben. Uyuyarak da geçiyor ama aslında yani. Yatak yok. Etrafta koyun moyun yok ki. Hadi. Bekleyemiyorum seni. Tamam, sıra sende. Tamam, içelim. Tamam, içtik. Hmm. Yanıyorum yine ya. Yanıyorum. Üf. Bir denize atlayalım. Cumhurlepis. Su içince ferahlamıyoruz mu? Aha. Hop. Bu kırmızılıktan çıksın yoksa vallahi yanmaktan öleceğiz. Aha, bu sefer de boğulmaktan öleceğiz. Of. Gördüğünüz gibi arkadaşlar midemiz bulandı. Sulamız iki daldık. Aha, mis gibi. Bu bacakların yerine iyileşmemiz lazım yoksa patates olacağız. Hadi. Azıcık daha dayanabiliriz. Şimdi bakalım. Suyumuz var. Bunları alalım. Çabucak içeri girmemiz lazım. Gece oluyor. Geceleyin çok soğuk olur. Mevsim modu da indirdim buna. Kış mı yaz mı bilmiyorum zaten. Neyse. Belki kıştır, bilmiyorum. Hiçbir şey göremiyorum. Onun için şurayı açıyorum, bunu koyuyorum. Bu, bu. Çat. Çat çat. Tamam. Pişmene gerek kalmadı. Artık şunu ay. Evet, doğru. Şunu şuraya koyup rahatlayabilirim. Bir tane torç. Tamam. Mis gibi. Oh, ilk geceyi atlatacağız. Süper. Şunları şuraya koyalım. Acıktık da. Koy şunu.
Tamam. Mis gibi. Hadi bakalım. Sağlık durumumuz kötü ya. Piş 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 piş. Çabuk. Benim seni bekleyemiyorum. Piş piş. Lütfen please piş. Tamam. Pişer birazdan. İki tane pişmiş. Tamam tamam. Azıcık ısınalım çünkü soğuk olur böylece. Tutun ucunu düşmeyelim abi. Tamam. iki dakika bekliyoruz. Tamam arkadaşlar. Bugünlük bu video bu kadar. Yarın videonun devamı ya da bilmiyorum. Diğer günde olabilir. Videonun devamı gelecek. Hadi bay bay.